Şöyle bir biçimden size söz etmek isterim. 50'li yıllar, 40'lı yıllar, yani 40'ların sonu, ikinci yarısı gayet iyi hatırlıyorum. 60'lar, 70'lerde Ramazan mukabeleleri olur idi büyük camilerde. Özellikle ikindiden sonra. Ve birçok insan iş güç sahibi, ikindi vaktine kadar işinde gücünde olur. İkindide vakit namazına camiye gelir, biraz mukabele dinler, oradan eve giderdi. Bu yumuşak, rahat yaşanan bir İstanbul. 50'li, 60'lı hatta 70'li yıllar. Tabii şimdi siz de aile muhiti olarak bu seremoniye, bu törenlere iştirak ediyorsunuz. Böylece önce Kur'an dinleme adabını öğreniyorsunuz. Bu çok mühim bir şey. Kur'an nasıl dinlenir? Çünkü dinlemek farz biliyorsunuz. Farz-ı kifaye. Yani Kur'an okunurken birileri onu dinleyecek. Herkes dinlese, farz olsa yanmıştık yani. Ama böyle. Ve onu dinlerken yavaş yavaş Kur'an'la, tabii Kur'an'ı okuyan Hafız Efendi'nin hali ve tavrıyla, ki hal saridir, yavaş yavaş bir muhite giriyorsunuz. Ve sonra siz de aileden gelen bir teşvikle, zaman zaman belki bir zorlamayla Kur'an'la ülfete başlıyorsunuz. Böylece hayatınıza adeta çocukken veya işte ilk gençliğe doğru adım atarken Kur'an reel bir özne olarak giriyor. Bu reel özne tabirini bilhassa kullandım. Bu çağa hitap etmek açısından. Etkin bir fail olarak Kur'an hayatınıza giriyor. Ve ondan sonra ama önce insanlar üzerinden Kur'an eğitimini alıyorsunuz. Kur'an nasıl dinlenir? Kur'an okurken yüzler, gözler, jestler ne olur, nasıl olur? Bunu görüyorsunuz. Ve şunu hissediyorsunuz, çok özel bir ritüelle karşı karşıyasınız. İnsanların büyük tazim gösterdiği bir ritüelle karşı karşıyasınız. Herkes susuyor, Kur'an dinliyor. Büyüklerinizin hali özellikle sizi etkiliyor. Ve ondan sonra siz bil fiil Kur'an-ı Kerim'le temasa başlıyorsunuz. Sonra tabii ki, bu benim maceram böyle, bu Kitabullah ne söylüyor? Onun da işte tefsirler, mealler gündeme geliyor. Tabii o tefsirleri ve mealleri de yine bir mürebbinin himayesi altında okumak icap ediyor. Böyle gelişiyor. Peki nedir sonunda? Sonunda şunu görüyorsunuz ki kalbiniz Bu işte ülfeti olmayan insanların kalbi kadar çok şey istemiyor. Daha mütevazı oluyor. Dünyadan talebiniz oldukça azalıyor. Hani şair diyor ya, ne kılsalar ona şadi, ne verseler ona şad. Biliyorsunuz ki size verilen her şeyin, hatta sizin isteklerinizin dahi Cenab-ı Allah'ın yedi kudretinde olduğuna iman ediyorsunuz. Kur'an'la ülfet sizi dünya ile olan ilişkinizde çok daha mütevazı bir noktaya getiriyor. İşte biraz evvel de sözünü ettik. Muhakkak Allah zikri kalpleri tatmin eder. Kur'an işte Allah zikri. Ki biz namazda okuyoruz. En büyük zikir namaz. Zikrullahı Ekber. Böylece dünya ile olan ilişkinizde de rahat ediyorsunuz. Bir çizgi olarak. Çünkü insanın istekleri bitmez. Kur'an kalbi o isteklerden müstağni kılıyor, beri kılıyor, muhafaza ediyor. Aksi halde hep istersiniz. Emel gurbeti diyor burada Yahya Kemal. O bitmez o yani. Kur'an ne istemeniz gerektiğini öğretiyor size. Rızayı bariye talip olmanı öğretiyor. Öyle demişlerdi. Rızayı bari, şefaat-i Resul, himmet-i rical. Üç tane esas var. Rızayı bari, Allah'ın rızası, Resulullah'ın şefaati ve ricalin, yani Allah'ın ve peygamberin yolunda giden, onların sözlerini, amellerini insanlara aktaran kimseler ki onlar varisler, onların da himmetleri üzerimize sayeban olsun inşallah. Kur'an ahlakıyla ahlaklanmak vakti, Kur'an'daki kıssalarla, mevizalarla, emirler ve nehirlerle ne kadar anlayabiliyorsak, ama mutlaka ve mutlaka Kur'an'ı bir mürebbinin taht-ı riyasetinde anlamaya çalışmak lazım. Çünkü oryantalistler ve rasyonalistler manadan saptırmaya çalışıyorlar. Kur'an'ı yaşayan bir insanın hayatıyla beraber, yeni tabirle söyleyelim, deneyimlemek lazım. Tek başınıza kalmayınız.
Kur'an-ı Kerim'de ifade edilen o sıddıklarla beraber olun da.
Mesela evet yani. Çünkü zahir var, batın manaları var. Hadislerle beraber düşünmek lazım. Ve de insanın mutlaka ve mutlaka bir büyük zatla birlikte yola çıkması gerekiyor bu işleri yaparken.